Ben bir şehit annesi olarak ben üzülüyorum, onun acısını ben anlıyorum yani. Ne oldu? Hangisi geldi benim kapıma? Kaç sefer geldi? Kaç sefer geldi? on iki sene oldu benim oğlum şehit olalı. Hangisi kapımı açtı? Oy zamanı vuruyorlar. Ben de oy zamanını, ben de onlara tekmeğimi vuruyorum işte. Yazık günah değil mi? Asgari ücret iki milyar sekiz yüz elli ile çalışıyoruz ya. Yazık günah değil mi? Ben şehit annesi olduğum halde çalışıyorum. Yetmiyor çünkü. Yetmiyor. iki buçuk milyar neye yetecek?
Başkan seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abi yaprağı çık, yaprak aday koysun, yaprağı veririm, Tayyip'e gene vermem.
Neden?
Öyle abi, ekonomi belli. Yağın fiyatı uçmuş.
Kimse halinden memnun değil abi ya.
Bugün bugün açıklama yaptı Recep Tayyip Erdoğan. Ekonominin kitabını yazdım, yazmaya da devam ediyorum dedi.
Vallahi bu kitabı yazarsa iyi şeyler yazılacak yani sandıkta. Sandıkta görüşürüz yani.
Ya ne yazacak abi kitabı?
Ne, ekonominin kitabını yazdım dedi.
E ne yazmış şey söyle. Kendine yazmış abi, ne bize ne faydası var? Ne faydası var? İşçi bak girmiyorsun. Her gün zam, asgari ücret kaç para? Sizin haberi yok mu dünyada? Ekmek her gün zam, her gün. İşçi senede bir sefer altmış milyon, beş yüz altı yüz milyon zam oluyor. O kendi zamı yapıyor. beş yüz milyar, yüz otuz milyar zam alıyor. Öyle kime zam, ne zam?
Abicim çok haklısın.
Kime yani ne var abi?
Ülkem
Türkiye batmış, dolar kaç para abi? Geçen sene altı milyon, şimdi on milyon ya.
çok haklısın.
Ne yani, ne daha ne peşinde?
Şimdi büyük Cumhurbaşkanımızın, milletvekillerimizin bütün maaşları bu çalışan emekçi vatandaşlarımızdan alınıyor.
Dolar yarın on beş lira abi. on beş lira yarın dolar.
Yalnız maaş zamanı geldiği zaman beyefendi kendileri seksen milyar maaş alırken, yüz bin lira maaş alırken bu millete bir yüzde yirmi beş, yüzde otuz asgari ücreti çok gören insanlar var işte. Ama demiyor ki biz bu insanların sayesinde biz bu maaşlarımızı alıyoruz. Yani bu ne demek?
Hatırlıyor musun?
Çok haklısın abi, biliyor musun?
Gözünüze dizinize dursun demişti.
Evet, gözüne dizine dursun değil artık. Yani bu onu aşar. Yani insanların canını yiyorsunuz, o ne de yani kanını içmeye başlıyorsunuz. Bu buna eşdeğerdir beyefendi.
Peki abi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomi kitabını yazdım, yazmaya da devam ediyorum diye açıklama yaptı bugün.
Tamam. Şimdi iki bak iki türlü kitap yazılır.
Yazıyor abi, doğru. Haklı ya. Bu kadar zam gelmez ki hiçbir şeye bu kadar kısa sürede.
Bak Kur'an-ı Kerim de iki türlüdür. Kur'an-ı Kerim'in gerçeği sağdan sola okunur. Soldan sağa okuduğun zaman o işe hile hurda girer. Birçoğu soldan sağa okuyor. Esas Kur'an-ı Kerim sağdan sola okunur. Anlatabildim mi? E şimdi tamam, ekonomi kitabı yazılabilir. Kime göre yazılıyor bu? Halka göre mi yazılıyor? Belli bir kesim kendine göre mi bu ekonomiyi kuruyor?
Kendine göre.
Neye göre? Ya beyefendi, Çanakkale'de bu insanlar savaştı. Dedeleri savaştı. Yani bunlar için mi savaştı? He? Baştaki büyükler, bıraktığımız torunlar, çocuklara, baştakiler böyle sahipsin çıktı diye mi savaştı? He? Kanlarını döktüler. Ben adalet istiyorum kardeşim.
Biz zamanı gelince sandıkta
Ben adalet istiyorum. Eğer eğer bir baba eli dolu eve gidip de diğer baba eli ve boş gidiyorsa, ben bunu düşünüp akşamleyin rahat uyuyamıyorsam duyarlı bir vatandaş olarak ben dünyadan zevk alamıyorum. Ben alışveriş yapıyorum. Bin liralık evime gidiyorum. Ama diğer babayı düşünüyorum. Bunların alamayan babalar var. Allah'ım diyorum, onlar ne yapıyor? İşte niye? Bunları almamaya sebep olan insanlar var. Arkadaşım sen yüz milyar maaş alıyorsun. Dünyada binlerce milletvekili var Türkiye'de. Onların maaşını veriyoruz. Ya Allah'tan utanır insan ya. Yapsana emekçiye yüzde kırk asgari ücret zam. Bu ne ya yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş.
Yapar mı? Yapmaz ki.
Bu ne ya?
Yapmaz.
Verdiğim zam zaten ertesi gün eriyor gidiyor arkadaşım. Ben bunu anlamıyorum. Ya zam yapıp zamları engelleyeceksin. Zam yapmıyorsan memura hiçbir şeye zam yapmayacaksın. Bu budur. Gelir gideri dengelemezse abicim dengeler bozulur. Bu kadar basit.
Abi bir şey
Heh, bu kadar. İnsanlar düğün yapamıyor. İnsanlar markete gidip alışveriş yapamıyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var ya. İşte insanların parası yok diyorlar. Cebinde iPhone var. Ya diyor insanın diyor ee, fakir yok arabası var. Kardeşim bu adam bir lira bir lira biriktirmiş. Ev alamıyor. Arsa alamıyor. Hiçbir şey alamıyor. Ya dedi var ya damla damla biriktireyim de bir araba alayım. Bunu sermaye yaparım. Yarın bir şey olsan eve girdiğim zaman, miras kaldığı zaman, elime bir para geçtiği zaman üstüne bunu da koyarım. Borçlanır alırım. E ama onu öyle düşünen yok ki abi. Vay bu adam lüks yaşıyor. E, kapısında bir kartal var, arabası var. Ya mübarek adam.
Telefonu varsa zengin zannediyorlar abi.
Ha, yani şimdi şimdi teknoloji zamanı gençlerimiz gençlerimiz çok akıllı.
Yok telefonunu çıkar, bilmem neyi çıkar. Bin liralık telefon.
Gençlerimiz çok başarılı. Ya ben anlamıyorum ya. Akıllı telefonu niçin çok görüyorlar? Bahane bu.
Bunu çok görüyorlar abi bunu.
İşte gençlerde akıllı telefon var. Ya kardeşim, benim gencim dünyanın en iyi akıllı telefonunu kullanmalı. Zaten üretim yapamıyoruz. Bari teknolojiyi en iyi kullansın ki bir şeylere varabilsin.
Arkadaşa bir alkış yapın ya.
Bunu kullanıyor diye, böyle kullanıyor diye
Helal olsun. Helal olsun abi sana.
başına kalkamazsın veya bunu lüks göremezsin. Göremezsin abicim. Avrupa'da, Avrupa'ya ben kıyas etmiyorum. Ama niye kıyas ediyorum? Çünkü Türk gençimizle Avrupa gencin arasındaki farkı kıyas ediyorum ben. Onun için Avrupa diyorum.
Kuveytli gelmiş bir dinar otuz lira abi. Sizin paranız diyor çöp.
Ya abi Bulgar levası, Bulgar levası daha düne kadar Bulgar levası bizim alt, para birimimizin altındaydı.
Bak bir Kuveytli bir dinar otuz T L.
Şu an Bulgar levasının altının aşağısı aşağısı olduk.
Leva biliyor musun? beş T L.
Heh.
beş buçuk T L.
Arkadaşlar ben her zaman derim, dünyaya geldiniz mi?
Leva.
Geldiniz.
Yarın ölüp gideceğiz.
Bir dinar otuz T L, otuz.
Ne bir bir damla mal, hiçbir şey. Yaptığın iyilik, insana bıraktığın güzellik, yarın adını anarlar. Heh.
Kuveyt'te öyle diyor akşam. yüz dinar var burada diyor.
Ölünün arkasından da konuşurlar kardeşim.
üç bin T L diyor.
Şimdi ölünün arkasından nasıl konuşulur? Kimse diyor konuşulmaz. Ben konuşurum arkadaş. Bana ne bırakmış? Konuşulacak. İyi bir şey bırakmışsa iyi konuşurum. Kötü bir şey bırakmışsa kötü konuşurum. Orada da Allah der ki Allah'ın yanındaysa. Kabir azabı da çekme. Ya der ki bak kulum senin için hala konuşuyorlar. Kötü şey konuşuyorlar.
Hoca ne dedi abi ölmeden?
Heh.
Aslına gelin, fotokopiyi bırakın dedi.
Heh.
Aslı, milli adam.
Allah'ın yanında çalışan melekler vardır abi. Melekler, aracılar. Dünya yokken Azrail vardı, Hızır vardı. Bunlar dünya kurulmadan önce vardı. Bunlar daha insan yokken böceklere möceklere bakıyorlardı. Allah'ın melekleri bunlar, elçileri, çalışanlar yani Allah'ın huzurunda çalışanlar. Ha, bunlar bir gün elbet hesap soracak abi.
Abi bunların işi gücü taksicilerle uğraşmak.
Heh.
Yatıyor kalkıyor taksici taksici. Ya taksici trafik sorunu var, taksi sorunu yok ki.
Abi şimdi huzur da yok, para da yok, hiçbir şey yok abi.
Plaka sahibi iki buçuk trilyonluk plakaya iki milyar sekiz yüz vergi ödüyor.
Hiçbir şey yok abicim.
on bir bin lira kira alıyor. Taksi şoförü bir milyar altı yüz vergi ödüyor tek başına.
Abi onun için ben kısa bitiriyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Hiç unutma, hepimiz Allah'ın kuluyuz. Başımızdakiler de Allah'ın kulu.
Zamın kitabını yazdı.
Tamam mı? Eğer onların bir tecellisi yoksa Allah'ın bir gün elbet bir tecellisi olacak. Er veya geç. Ben buna biliyorum, buna inanıyorum abi. Yani dediğim gibi Çanakkale'de dedelerimiz kan döktü. Başımıza gelenler bunları e, bu evlatlara zulmetsin diye dökmedi abi. Atatürk de dökmedi, kimse dökmedi. Dedelerimiz de dökmedi. Sahip çıkılsın diye döktü. Böyle mi sahip çıkılıyor abi?
Bedeller ödendi abi, bedeller bu ülke için.
He?
Çok bedel ödedik.
O zaman denmedi. Sen hangi partilisin, sen hangi partilisin denmedi. Bütün gençleri, silah tutan gençleri Çanakkale'ye, Kıbrıs'a, her şeye götürdüler.
Kuvayi, Kuvayi Milliye yapmış.
Güzel abicim, benim köyüm dört yüz senelik köy. Neslimiz bitti, oraya sığmış bizimkiler. Artık gencimiz bitti, yaşlımız, kadınımız kaldı. Büyüyelim, şey yapalım diye. Benim köyüm dört yüz seneliktir.
Doğrudur abi. Zaten ne kaldıydı abi?
Ha diyeceğim bu.
Anadolu kaldıydı.
Diyeceğim bu. Herkes yapıcı olsun. Abicim bu kadar.
Birlik beraberlik olsun.
Teşekkür ederim. Abi sen erken Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben oyumu şu an boşatacağım abi. Kimseye vermiyorum.
Daha önce kime verdik abi?
Ya verdik. Ben eski Refah Partiliyim. Hocaya veririm yani. Yaşasaydı şu an hocaya verirdim. Milli ve yerli bir insan. Ne dedi? Aslına gelin, fotokopiyi bırakın. Şu anda Türkiye'de ekonominin kitabını yazma değil, zamın kitabını yazdı onlar. Zamın. Zam şampiyonu.
Doğru söylüyor abi.
Bravo yani. Zamın kitabını yazsınlar beyefendi. He, nasıl? O da çözüm değil ama hangine vereceksin abi? Buyur.
Boşa attın mı onlara gidiyor abi.
Getirdik işte. He, buyur abi.
Yani az önce sen söyledin ya, ekonominin kitabını yazdım, yazmaya devam edeceğim.
Buyur abi. He. Zamın kitabını yazdılar.
Vallahi billahi ekonominin kitabını yazmadıysa ben zaten hani Ben ben değilim. Ben şerefsizin önde gideneyim eğer yalan söylüyorsam. Ekonominin kitabını yazdı. Bu çocuklara yazık değil mi abi? Yazık günah ya, çocuk geleceğini düşünemiyor.
Gencecik ya, gencecik bak ne güzel gençlerimiz.
Her şey zam geldi. Yağları kaldırdılar abi raflardan.
Ha.
Yağ alamıyorum eve.
Bunun peşine düşsünler abi, vatandaşın peşine düşüyorlar.
Vallahi bile yağ alamıyoruz eve ya.
Ya onu bunu
Pirincin kilosu
He.
bıraksınlar da şu idam
otuz lira oldu.
He.
çıkarsınlar, idam.
He.
Genç gencecik kızları, bacılarımızı, kardeşlerimizi ne yaptılar?
He. Onlara yok.
İdam yani çıkarsın.
Adam samuray bıçağıyla, samuray
Adam savunan bıçağına
Ekonominin kitabını
kılıcıyla doğuruyor
gidiyor
yazıyorlar.
abi.
doğuruyor. yirmi yaşına kadar, otuz yaşına kadar annesi boşuna mı büyüttü onları?
Kız nişanlandı, adam samuray kılıcıyla doğradı kadını.
Onlar için mi büyüttü? İdam ya. Yok bilmem tacize uğruyorlar, yok şöyle yapıyorlar, yok böyle.
Yolun ortasında.
Onları bir kere yapsın, idam çıkarsın. Onların annelerinin acılarını kim durduracak şimdi? Ne Tayyip durdurur, ne o durdurur, ne bu durdurur, hiçbiri. Hiçbir şey için değil. Ya idam çıksın yani, idam. İçimiz yanıyor ya.
Yarın dolar on beş lira olacak abi zaten.
Ben bir şehit annesi olarak ben üzülüyorum, onun acısını ben anlıyorum yani.
Başın sağ olsun abla.
Ne oldu? Hangisi geldi benim kapıma? Kaç sefer geldi? Kaç sefer geldi? on iki sene oldu benim oğlum şehit olalı. Hangisi kapımı açtı? Oy zamanı vuruyorlar. Ben de oy zamanını, ben de onlara dekmeğimi vuruyorum işte.
Helal olsun abla.
Hiç kimseye şeyimiz yok. Kimse kapımı çalıyor mu benim? Bir ihtiyacım var mı diye soruyor mu? Yok. Yok. Çocuğum gitti benim. Allah'ın katında şehit olarak gitti. Hiçbir zaman için üzmüyor. Ama idam çıkarsın bu genç kızlarımız, genç çocuklarımız niye böyle oluyor ya? Yazık günah değil mi onlara ya? Kadın perim perişanın içinde ya. Onun için mi öldürsün diye mi? Bir de annesi avukatmış, savunma çıkarıyor ya. Böyle bir haksızlık olmaz. Olmaz yani, olmaz. Gerçekten olmaz.
Avukatlıktan da atmaları lazım abi.
Oy verdim mi abla daha önce bu yönetime? Oy verdim bu AK Parti'ye, oy verdim mi?
Hangi yönetim o? Hayır, ben kimseye vermiyorum. Ben Saadet Partisi'ne atarım. Başka hiçbirini atmam yani. Hiçbirini atmam. Saadet. İster olsun ister olmasın. Kusura bakma. Benim cebime AK Parti doldurmuyor. Ben sabahın köründe kalkıyorum altıda. Saat sekize kadar çalışıyorum da çalıştım alnımın terinde kazandım parayı koyuyorum. Kimse bana bir şey vermiyor. Kusura bakmayın yani. Ama eğer gelecekse, gelecekse dostları gelsin bir insan buraya. Ne Tayyip'miş, yok yuymuş, yok buymuş, hep fasafiso bunlar yani. Yazık günah değil mi?
Yazık.
Asgari ücret iki milyar sekiz yüz elli ile çalışıyoruz ya. Yazık günah değil mi? Bir kişi, benim kızım mesela bir buçuk milyar kira veriyor ya. Bir kocası çalışıyor ya.
Maaş alan vardı. Beş tane.
Yazık günah değil. Aynen öyle. Aynen öyle yani. Bize yazık günah değil mi? Ben şehit annesi olduğum halde çalışıyorum. Yetmiyor çünkü. Yetmiyor. İki buçuk milyar neye yetecek?
Şu an AK Parti yönetimi bile yönetimden memnun değil abi.
Teşekkür ederim. Ama ne olursun yalvarıyorum, idam çıkarsınlar.
Bu belli zaten.
İdam. Bu gençlerimizi öldürenlere idam çıkarsınlar. Tecavüzcülere idam çıkarsınlar.
Bu kadar kız çocuğu var abi.
üç yaşındaki kız çocuğuna altmış yaş dışında adam tecavüz ediyor.
Başlarına ne gelecek?
İdam çıkarmıyorlar ya. Onlara orada bakıyorlar ya. Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi? O yüzden idam çıkarsınlar yani. Teşekkür ederim. Kusura bakma.
Ben teşekkür ederim abla.